Neden aynı tip insanları beğeniyorum? Hep bu tarz kişilerle karşılaşmam bir kader mi?
Kader gibi gözükse de ya bunlar hep benim karşıma çıkıyor desek de bunların aslında kendi şemalarımızla bağlantısı olduğunu biliyoruz. O zaman sizi terk edecek kişileri seçiyor olmanız aslında bir kader değil. Bu bilinçaltında var olan bir sistemin devam etmesi için aslında sizin seçimlerinizi etkiliyor olmasından başka bir şey değil.
O zaman aslında kendi içimizdeki yaralı taraf mı partneri seçiyor?
Evet, yaralı taraf partner seçiminde etkisi çok büyük. Çoğunlukla aslında biz o ilk çekim dediğimiz şeyi şema kimyasıyla karıştırıyoruz. Yani gerçekten şemanızı tetikleyen bir birini gördüğünüzde, birisiyle tanıştığınızda, eğer o kişi mesela terk edilme şemanız var ve siz bir yeni biriyle tanıştınız. O tanıştığınız kişi mesela soğuk ve uzak duran birisi. Yani aslında çok böyle hemen terk edecek ya da flörtöz birisi. Bize uygun insanlar aslında şema tetiklenmediği için, az önce de dediğim gibi şema tetiklenmesini biz aşk ya da e, hani çok yoğun bir çekim duygusu olduğunu düşünüyoruz. Ama bu güvenilecek partner tanıdık gelmediği için, tam tersi güven vermeyen kişi size tanıdık geldiği, geldiği için böyle bir insanın bir paradoks yaşaması e, söz konusu. Bize, bizim ihtiyacımız olan, bize gerçekten fayda sağlayacak, ilişkide bizi doyuracak kişi çok da bize cazip gelmez.